Düşen, sayıları da hızla azalan kalaycılık mesleği bitiyor mu? Düne kadar mahalle aralarında gezen ve siparişlerini yetiştirmekte zorlanan kalaycılar bugün yok olmanın eşiğinde.
Unutulmaya yüz tutmuş mesleklerden birisi olan kalaycılık artık yok olmanın eşiğinde. Çelik ve emaye tipi ürünlerin piyasaya sunulmasıyla birlikte kalaycılık da artık tarihe geçeceği günü bekliyor. Daha düne kadar mahalle aralarında dolaşan ve siparişlerini yetiştirmekte zorlanan kalaycıların sayısı hızla azalırken Konya'da da dokuz kişi kalaycılık yapıyor. on altı yaşında bu işe başlayan ve kırk yıldır kalaycılık yapan Kamil Güneş, teknolojiye yenik düştüklerini, kendisinin de bu mesleğin son ustalarından birisi olduğunu söyledi.
Yapıyoruz. on altı yaşından beri ben bu mesleğin içindeyim. on altı yaşında başladım. Saydığımıza göre dokuz kişi var.
Peki babadan
Köyden e, akrabamızın yanına geldim. Onun yanında başladım. O zamandan bu yana devam ediyoruz. Türkler var. yetmiş yaşında olan var. Kaç kişi var? İki kişi var yetmiş yaşında olan var. Öte yandan altmış beş, altmış, elli beş.
yani en gençler
Bugünkü insanların kalayı dahi bilmediğini, ancak bunun önemini ve zevkini bilenlerin halen ürünlerini kalay yaptırdığını söyleyen Güneş, kısa bir süre bu insanlar da gelmeyecek ve mesleğimiz tarih olacak dedi.
Tabii e, olmasa zaten çalışamaz. Yani az olduğumuz için, biz de merkezde olduğumuz için İşte, e, fena değil şu an için. Devam ediyoruz. İşte e, az olduğumuz için kurtarıyor. Yani ilgiyi gösteren e, tabii e, bunun düşmanı diyelim. Çok olduğu için altı çeşitli e, malzeme var. Onun için tabii eski rağbet yok. İşte, e, ağzının tadını, kıymetini bilenler kullanıyor. İşte köyden, kentten bana baba yadigarı. Onlar geliyor. Bir de düğün kazanları falan oluyor. Tamam.